Muskar.
Evet, şampiyon ekip yola çıktı. Bundan sonrasını balıklar düşünsün.
Belki 4 balık, 2 balık bile şampiyon yapabilir.
Aynen öyle.
Bu kadar kısa zamanda.
Şansı olan kazanacak bugün. Evet, son hazırlıklar ve yola çıkacağız. Son hazırlıklarımız.
Kaş gözler şaşırmaz.
Burada da değilse artık bitti.
Burada kesin. Işıkların orada sanki.
Evet, alana geldik. Evet, mekana geldik. Deniz patlak. Ama yarışma olacak. Evet.
Biraz yüksek kalıyor sana.
Suya indik. Suya indik.
Ya bunun içinde serinliyor ya.
Evet, çıkıyoruz. Evet. Heyecanla bekliyoruz. Deniz patlak.
Var kalite. Bunda bunun arasında fark yok. Bu daha geniş.
Evet, tamam tamam, süper. Bülent Hocam devam et.
Ne bu, ne bu?
Muskar çek çek çek, dur. Kepçe. Bülent Hocam kepçe.
Allah kaçtı ya, kaçtı ya.
Ne çekiyorsun Bülent hocam?
Evet, yakaladık.
Evet, yakaladım Bülent hocam.
Ama salıyorum.
<laughs> Evet, salıyoruz.
Çok güzel. Rıdvan Bey çok büyük balıklar yakalıyor ve salıyor ya.
Kendinize. Evet yani bunlar alınmaz hocam ya.
Salalım efendim. Ya almayız almayız. 1,5 kilosu var da yine de salalım ya.
Yani Ece doyar ama neyse.
Sal sal.
Neyse. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ödülü Lider Bey'e veriyoruz.
Evet, yarışma bitti. Şimdi çıkıyoruz.